Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Red Velvet'in yeni comeback'iyle karşı karşıyayız. Queendom. Queendom'la karşı karşıyayız. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Red Velvet uzun zamandır comeback atamıyordu. Wendy'nin sıkıntı kazası, kaza falan olmuştu. Bu arada bildiklerim yanlışsa düzeltin. Kazası falan olmuştu. Ondan dolayı e, düzenleyememiştik. Geçenlerde comeback falan atmıştı ve e, Red Velvet'e hani kimisi şey diyordu. Hani e, grup grubun faaliyeti falan bitecek diye durumlar söz konusu olmuştu. Şimdi geri döndüler. Bir anda böyle party teaser falan attılar ve üç buçuk milyon falan izlendi. Bayağı da izlendi. Bakalım abi, izleyelim, görelim nasıl olacak. Bu arada bias'ım benim şey e, Irene ama Seulgi ile şey Joy böyle hemen hemen kafa kafaya. Joy zaten bilenleriniz vardır beni. Tempted'dan falan takip ediyorum. Seulgi de bana çok samimi gelmişti ama Irene de böyle hani bir tık üstü falan. <laughs> Ama böyle şey yani. Biaslarım böyle sürekli değişebilecek potansiyele sahip, öyle diyeyim. Neyse abi, videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenecek olursa beğenmeyi unutmayın. Let's go, geçelim. <clears throat> Ne oluyor aga? Oo, Bluetooth mu? Kanka çok pahalı. bin liradan fazla. Olmaz. Ay oğlum, Joy nasıl zayıflamış lan? Uf. Bak ben en baştan şöyle alacağım, bir görsel olarak göreyim. Bayağı özlemişiz bu arada. Sevginin bu saçlarını sevmiyorum bak. Sevgi anne açık bence daha iyi bu arada. Turuncu da de siyah falan değişebilir yani. Ben de muazzam gözüküyor. Oğlum Joy on numara olmuş ya. Çok seksi gözüküyorlar lan. Irene'a bak. Ay yeri. Oğlum çok tatlılar ya. Kız nerede? Geldi. Uf. Oğlum çok iyi gözükmüyor mu lan Wendy? Oğlum herkes çok iyi gözüküyor. Bir dakika, kafayı yiyorum. Wendy sama. Oğlum Wendy var ya, tam bir bias breaker yalnız ha. Çok tatlı bir yüzü var. Saçını ama güzel yapmaları gerekiyor. Şeydeyken falan da güzeldi mesela. Beyaz saçlıyken ismini söyleyeyim, Psycho'da falan. Sesi de muazzam zaten, ana vokalleri. Ne oluyor oğlum? Irene görmüyormuş gibi. Wow. S M K S kamera hareketleri. Oğlum <laughs> çok iyi olmuş. Abla insan mısın kanka? Oha. Yalnız bayağı sporlar yapılmış ya. İki farklı lens de çok güzel duruyor. Allah, o nasıl bir koreografi lan, ne oluyor? Eee, yarıya bak. Uf, sevginin ses rengi yok mu abi? Eee, far olarak güzel mavi sürmüşler. Far vardı galiba. Uf. İyi.
Irene vokal? What? Ben hiç bu kadar böyle vokali görmemiştim Irene bu arada. Uf, ay, seninki çok tatlıydı. Abi şöyle diyeceğim. Klip çok renkli. Klip bayağı renkli yani. Aşırı derecede bir renkli. Nereden ne olacağını falan anlamıyorsun. Ee, yani Red Velvet'in şarkısı mı? Hani orta nebze. Bazı şarkıları mesela böyle. Ama onun haricinde kızlar bu arada, kızların visual'ı burada çok patlamış. Normalde ben hiçbir klipte bu kadar böyle çok güzel ve çok sağlam görmemiştim Red Velvet'i. Çok sağlam geri dönmüşler görsel olarak da özellikle. Joy fazla kilo vermiş. Irene falan çok kendinden emin. Ee, ismini söyleyin. Ee, Seulgi'nin makyajları falan, göz makyajları falan özellikle çok iyi. Wendy'nin saç kesimi falan da iyi olmuş. Irene'ı zaten, Irene diyorum. Yeri zaten tatlını tatlı katmış, çok güzel de gözüküyor her şey. Uf. Bu kızın da bayağı üstüne gitmişlerdi bir ara ya. Çok yeteneksiz falan diye. Ama bence çok tatlı. İdol olmak zaten sırf mesela şarkı söylemek veya çok iyi ya dans etmek falan olmuyor yani. Bu idol olmak her şeyi kapsıyor. Bunlar normal direkt şey değiller ki, şarkıcı değiller ki. Sofraya oturabiliyoruz mu kanka? Sevginin ses tonu var ya. Oğlum çok tatlılar ya. Oy nasıl sert mola geçti bir anda. Şuraya bak. Of. Şu nakaratın şarkı normalde düz gidiyor zaten. Nakaratın böyle son kısımlarına doğru çok güzel patlıyor. Ama şarkı benden hani ilk düz durumu, hani ilk, çünkü K-pop şarkılarında bazen böyle kulağın çok güzel aşina gelmeyebiliyor. Çok direkt başta wow olmuyorsun. Ondan sonra çok böyle wow dediğin zamanlar oluyor. Şu an ben o algıyı yarattı ama direkt nakaratların son kısımları falan çok güzel geliyor. İkinci ve üçüncü denemede falan açılacağından eminim ama. Çünkü Red Velvet'in şarkıları genellikle öyle oluyor. Oğlum Joy çok iyi ya. Güzel line almış. Visual line çok fazla almış. İyi, oy, oyun takıma bak. Çok iyi lan. Yani buraya Allah. Gitme. Tanıyamadım lan ben diye işte, oha. O kadar ki. Joy iyi center almış ha. Kayıp çok tatlı. Irene bayağı zayıflamış bu arada.
Uf, çok iyi. Yeah. İlk şarkının ilk partı çok renkli, ikinci partı çok renkliydi ama ikisi birbirinden çok farklı gözüküyordu. Ee, onun haricinde line dağıtımları da çok iyi olmuş. Line dağıtımlarında hiçbir sıkıntı yok gibi. En azından bana öyle geldi. Çünkü ana vokal dedim. Mesela biraz diğerlerinden biraz daha fazla alır. Ama diğerleri mesela biraz da center'lıkta falan fazla alıyordu. Ve line'dan yani şarkı söylüyorlardı yani. Direkt onu bana hissettirmediler. Neyse abi, yani videonun sonuna gelelim. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.